Muzaffer Kabacan konuşmasında dokuz Ocak Perşembe günü olağan genel kuruluna tek listeyle girdiklerini belirterek listede değişiklikler yaptık dedi.
dokuz Ocak Perşembe günü olağan kongremiz vardır. Genel kurulumuz vardır. Burada bütün esnaflarımızı ve bizi seven bütün dostlarımızı davet ediyoruz. Çok güzel bir kongre adletmeyi düşünüyoruz. Şu anda rakibimiz yok. Tek liste giriyoruz. Tabii seçime kadar ne olur bilinmez ama burada da bizim esnafımızın hepsinin bizim yanımızda olması nedeniyle bize çok büyük görevler vermekte. Bu da yükümüzü ağırlaştırmaktadır. Biz de bunun bilincindeyiz. İnşallah güzel bir kongre yaptıktan sonra hizmetimize süratli ve iyi şekilde devam edeceğiz. Listede bir iki değişikliğimiz var. Bir iki arkadaşımızı yeniledik. Biraz heyecan, biraz ivme katsın diye bir iki arkadaşımızı değiştirdik. Daha heyecanlı, daha güzel bir yönetim hazırladık.
Kabacan ayrıca Sakarya genelinde sokak arası pazarların iki bin on üç yılında olduğu gibi iki bin on dört yılında da kaldırılmaya devam edeceğini söyledi.
Bilindiği gibi beş bin dokuz yüz elli sayılı Haller Yasası istinaden ve buna bağlı çıkan pazar yönetmeliğinde belirtildiği gibi sokak arası pazarları kaldıracağız. Hiçbir sokak arası pazar kalmayacak. Dolayısıyla bunları daha güzel, esnafımızın daha güzel ticaret yapacağı, vatandaşımız daha güzel alışveriş yapacağı bir yer haline getirmeyi düşünüyoruz.